Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Bitcoin altmış altı bin dört yüz dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Ee, bu son günlerde eğer yayınlarımızı takip ettiyseniz bazı paylaşımlarımız oldu. Ee, elli üç bin beş yüz dolar seviyelerinde Bitcoin fiyatlanırken, e, o günlerde bu seviyelerden hızlıca toparlanma olacağını tahmin ediyorduk ve Bitcoin'in yakında yüz bin dolar seviyelerini geçebileceği konularında böyle paylaşımlarım oldu. Hani çok da panik olmasın diye kullanıcılar, hani beni takip eden kullanıcıları e, uyarmak istedim. Piyasada e, kan damlarken alım yapılması gerektiği konusunda da e, uyarılarım oldu. Bu şekilde bu tarzda e, tweet paylaşımlarım olmuştur. Beni Twitter alanında da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi X R P fiyatı biraz hareketli. E, yani son zamanlarda zaten hareketli de dünle bugün yine biraz e, hareketlenmeye başladı. Bunun sebebi son birkaç içerikte de söylediğim gibi e, bu iptal olan bir S E C ile ilgili bir toplantı var. E, onun tarihi Perşembe günü, yani yarın yirmi beşine ertelendi o. Kapalı bir toplantı yapacaklar. Onun beklentisi var. Yani X R P'de S E C ile ilgili bir uzlaşı haberi gelebilir arkadaşlar. Şimdi yarın e, bu başkan adayları, Amerika'daki başkan adayları da Bitcoin konferansında bazı konuşmalar yapacaklar. E, mesela yeni başkan adayıyla e, Donald Trump, e, ikisi de böyle yavaş yavaş kripto para piyasalarına, kripto paralara, Bitcoin'e sıcak bakmaya başladılar. Çünkü büyük bir kitle var. E, onları ilgilendiren e, oy, oy, oyla ilgili kitle var. O yüzden oya dönüşeceği için arkadaşlar onlar da e, sıcak mesajlar vermesi bekleniyor. Bitcoin ile ilgili kripto para piyasalarını pozitif etkileyecek ani çıkışlar gözlemleyebileceğimiz e, açıklamalarda bulunabilirler. O yüzden e, Bitcoin konferansındaki bu konuşmalar önemli olacaktır. Bitcoin ile ilgili yapılacak açıklamalar Bitcoin, Bitcoin ve kripto paralara e, hız, olumlu pozitif etkiler yaratabilir. Bazı ürünler hızlıca çıkışlar kaydedilebilir. Son zamanlarda Ethereum E T F'lerini e, takip ettik. Tam bir yılan hikayesine döndü Ethereum E T F'i. Aslında Spot E T F onayı aldı ama veya onay alması belliydi ama işlem görmeye başlamamıştı. İşte Ethereum E T F'leri de onaylandıktan sonra işleme alındı ve onların neticeleri takip ediliyor. Bitcoin'de de Spot E T F onayı aldı. Geçtiğimiz dönemde onu fiyatladı. İşte halving tarihi vardı, onu fiyatladı. Şimdi konferansla ilgili bir beklenti var ama asıl beklentiler Fed'in faiz indirimiyle ilgili olan beklentiler olacaktır. Ee, onun tarihi de arkadaşlar üç toplantı, e, şimdi önümüzdeki otuz otuz bir Temmuz toplantılarından sonra üç tane toplantı kalacak. Ee, Fed bu üç toplantının üçünde de faiz indirimi yapabilir arkadaşlar, ufak ufak.
Herhangi birinde bir tane de yapabilir artık arkadaşlar. Ama ilk faiz indirimi kararıyla birlikte e, bu piyasalar, kripto para piyasaları, belki altın, gümüş de ve e, hisseyle ilgili, e, şirketlerin hisse değerleriyle ilgili e, onların da piyasa değerlerinin arttığını görebiliriz, gözlemleyebiliriz. E, çok da fazla vakit kalmadı. Yaklaşan başkanlık seçimleri, hep bunları söylüyoruz, ezberledik. Ama beklentiler bunlar. Yani kripto para piyasaları hareketlenecek beklerken e, bu tarz konularla birlikte hareket edecektir. O yüzden e, bu beklenti içerisinde olan pek çok alt ürün kendini geriye çekiyor arkadaşlar. Geriye çekiyor ki diğer ürünler de geriye çekiyor çünkü. Hemen hemen hepsi geriye çekiliyorlar. Geriye çekilmelerin pek çoğunun sebebi stratejik arkadaşlar. Çünkü e, gel gel yapacaklar. E, mesela bazı ürünler, tamam majör ürünler önden gidiyorlar. Onlara çok etki etmiyor. E, alım yapan onlara yapıyor çünkü güveniyor herkes e, majör ürünlere. Ama mesela daha zayıf olan ürünler kendilerini rakip gördükleri bazı ürünlerin gerisinde kalmamak için çıkış zamanları. Çünkü yükselişe geliyor genelde kullanıcılar. Ee, mesela diğeri üç x yaparken ben diyor on x yaptırırım bu kripto parayı. Geliştiriciler öyle düşünüyor. Ve bence pek çok ürünün geri çekilmesi stratejik. Bunu siz de fark ediyorsunuzdur arkadaşlar. Ee, bazıları gerçekten geri çekilirken, e, majör ürünler mesela gerçekten onlar geri çekilirken diğer alt, altlar, onların da altları e, stratejik olarak geri çekiliyorlar. Çünkü onlardan beklenti mesela yüz x'tir, yirmi x'tir, otuz x'tir mesela. O yüzden, o yüzden zaten o altcoin'lere talep oluyor. Ve büyük ihtimalle de e, güzel çıkış yapacaklar. Bazıları güzel çıkış yapacaklar. Şimdi bizim e, takip ettiğimiz, en baştan beri takip ettiğimiz ürünler mesela hani majörler arasında X R P ile Dogecoin. X R P fiyatı hareketli işte bu beklentiler sebebiyle altmış iki sent seviyelerine bugün mesela yüzde altılık bir çıkışı var son yirmi dört saatte. Hacmi de oldukça fazla. iki milyar dolar seviyelerinde işlem hacmi var. Ee, mesela Dogecoin de arkadaşlar son zamanlarda güzel toparladı. Ee, yüzde onluk gibi bir çıkışı var. O da hızlı toparlayan ürünler arasına dikkat çekiyor. on dört sent seviyelerinin üzerine çıktı birkaç gün önce. Ve tabii Dogecoin'in arkadaşlar e, Trump'ın seçimleri kazanmasıyla Elon Musk'ın desteği daha da fazlalaşabilir. Daha rahat Dogecoin şilleyebilir. E, mesela yasadaki bazı sorunlara takılmadan veya e, önüne çıkacak engeller, muhtemelen çıkacak engelleri daha kolay aşabilir. Yani Dogecoin ile ilgili daha rahat konuşabilir. Bundan sonra mesela Trump kazanacak olursa seçimleri. O yüzden Dogecoin için bence E, Trump'ın seçimleri kazanması Dogecoin için önemli olabilir. Özellikle Dogecoin için ve Shiba için de arkadaşlar. O yüzden e, bu tabi Amerika'daki başkanlık seçimleri bazı kripto paralara pozitif etki edecektir. Meme tokenlara özellikle e, pozitif etki edeceği belli. Şimdiden o gözüküyor arkadaşlar. Yani e, Dogecoin değil aslında. Bu meme token, şaka token diye çıksa da Dogecoin gerçekten e, belki de Trump'ın seçimleri kazanmasından sonra Bitcoin kadar önemli olabilecek bir kripto varlık durumuna gelebilir. Şimdi arkadaşlar yani piyasa bu şekilde. E, son zamanlarda e, katıl üyeliklerini aktif ettim ve o alanda da bazı e, içerikler falan üretmeye başladım. Sizler de mesela katıl üyesi olduğunuz zaman, kanalımızın katıl üyesi olduğunuz zaman size özel içerikler, paylaşımlarım olacaktır. Bazı mesela ürünlerin belki öncesinde arkadaşlar daha çabuk haberiniz olabilir katıl üyesi olduğunuz zaman. Yani aslında aynı bilgiyi iki tarafta da mesela normal e, abonelerle de paylaşıyorum ama şimdi e, bazı içerikler özel olacak ama önemli olan e, katıl üyeleriyle ilgili mesela sepetinizdeki ürünleri e, mesela benim orada hazırladığım içeriklerin yorum kısmında konuşabiliriz. Ayrıca orada bir bağlantı var. E, Telegram'la ilgili bir kanalın bağlantısı var. Oradan da özel bir gruba katılabilirsiniz. Orada da mesela e, katıl üyeleriyle sohbet edebileceğiz. Yani aslında katıl üyeliği sizlerin mesela sepetlerini veya e, satın almış olduğunuz o ürünleri hakkında konuşmamız için e, bize bir kanal açmış oluyor aslında. Yani özel iletişim kurabiliriz o vesileyle. O yüzden e, katıl üyeliği önemli bence. Eğer sizler için de önemliyse yaptığınız yatırımlar ve bu konular hakkında benim görüşlerimi merak ediyorsanız e, siz de bence katıl üyesi olabilirsiniz. Yine söylemem gerekirse beni Twitter alanında takip etmeyi unutmayın. Ben açıkçası arkadaşlar boğa sezonunun e, boğa sezonuna artık ralliye, altcoin rallisine oldukça yakın olduğumuzu düşünüyorum. E, sizler de zaten bu şekilde düşündüğünüz için buradasınız. Umarım e, bol kazançlı bir dönem içine gireriz ve tuttuğumuz ürünler en azından on x yapar diye umut ediyorum. Bir dahaki videoda veya içerikte görüşmek dileğiyle sevgiyle kalın, hoşça kalın, takipte kalın.